Arkadaşlar ben Murat. Bugün e, Pokemon Unite oynayacağız. E, e, daha yeni başladım arkadaşlar. Nasıl oyun olduğunu hiç bilmiyorum. Petleri aldım, öyle başladım. Bu serinin devamını gelmesini e, beğenirseniz, e, gelmesini isterseniz ist sözcüğü kullanamadım. Bu serinin gelmesi için bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben son zamanlarda şuna dikkat ediyorum. Herkes izliyor videomu ama kimse e, videomu beğenip beğenmiyor. Yani ona üzülüyorum. Arkadaşlar bu sefer desteğinizi gösterin. Şu an çok kötü bir süreç içerisindeyim. Yalnızım. Yani o yüzden çok fazla video çekemiyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Şimdi e, tura başlıyoruz. Ben oyuna gelirken görsellerine baktım. E, güzel oyundu. Daha benziyordu. Ben de oyunu yükledim. Arkadaşlar şimdi tura başlıyoruz. Bakalım oyun nasılmış. Oyunda araştıracağım, bakacağım. E, birlikte oynama varsa sizi de alır, alacağım. Bunu söyleyeyim. Şimdiden söyleyeyim. Şurada ateş patlaması var. Charizard seçtim. Çok sevdiğim bir Pokemon'dur. En sevdiğim benim Charizard galiba. E, bilmiyorum, çok fazla ilgilenmem. Ama benim altı Pokemon kartım bile vardır. Ve çok severim Pokemon. Oyunda ne yapacağımızı bilmiyorum şu anlık. Seviye atladı falan diyor. Kime öldü? Şimdi öldürdüm. Acaba onların kulesini mi kıracağız? Galiba öyle. Galiba öyle arkadaşlar. Bilmiyorum ama. Vuruyorum. Ha şimdi şimdi ne yapacağız? Buraya kıracağız. Özel güç. Arkadaşlar burada ne yapacağız? Ve bana biraz bilgilendirseniz olur ya. Yorumları yazsanız. Öldür. Adamları ne güzel öldürüyorum. Niye ben yavaşladım? Nasıl vuracağım? Yani onları nasıl öldüreceğimi bilmiyorum. Bu kuleyi nasıl alacağım mesela? Hızlanma bölgesi. Orası hızlanma bölgesi miydi? Şimdi şuradan ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ben nereye geldim? Yine hızlanma bölgesi. Ya bu ne arkadaşlar ya? Ya kimse de çıkmıyor ki. Abi arkadaşlar ne yapacağımızı öğrenemedim hala. Ya birilerini buldum sonunda. Öleceğim galiba. Ölmedim. Daha ilk tur olduğu için hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Sıfırdan başladım diyebilirim. Gelmiyor bunlar. Kaçıyor ya. Korkaklar ya. Gelin. Gelmiyorlar ya. Korkak bunlar ya. Aa, ikiye bir çaldırıyorlar. Lan çakallar gidin. Oğlum ölüyorum. Arkadaşlar ölüyorum. Buraya gel bebeğim. Başından beri kaç. Ölüyorum ölüyorum. Öldüm.
Beni attılar yere. Atacağım. Nereye gidiyoruz? Bunu anlamadım. Ne yapıyoruz yani? Bura benim yerim. Ya bu da benim yerim. Ne diyor? S P yenilenmiş. Ne diyor? Bu ne? Ah tabii vuruyorlar bana. Vurma. Şimdi. O level atlıyormuş arkadaşlar. Çok güzelmiş bu. Öldür. Bayağı özel güç açıldı. Öldür öldür şunu öldür. Ölmüyor. Aha yeni seviye atladı. Fena bir şey oldu. Oğlum bu ne lan? Oha. Öldür şu maymunu. Tek attım neredeyse. Ve fazla. Şurada şey var. Çok güçsüzdü bu. Oha. Fena güçlü bu. Bu şey bulmamız lazım. Pokemon almamız lazım. Bu da ölür. Duracak. Bunu da almadık. Oo. Oha bu ne lan? Bu ne arkadaşlar? Bu çok güçlü. Çok güçlü. Bu ben yine de öldürürüm. Ben dokuz seviye oldum arkadaşlar. Çok güçlüyüm artık. Ne yaptım lan orada ben? Oha. yedi seviye birisini bile öldürebiliyorum arkadaşlar. Ne oldu ya bana? Geri düştü. Ben öldürürüm bunları. Siz burada sahip olabilirsiniz ama ben de bu kadar güçlü. Siz, ya abi herkes mi saldırır ismi insan? Bu da öldü. Öldü. Gelsin şuraya. Sen de gel. Korkuyor ya. Oha. Yürü gidin. Arkadaşlar öldürüyorlar. Hepsi geliyor. Öldürdük. Bunu da o seviye oldu arkadaşlar. Çok iyi. Daha ilk oynayışım. Bu arada nasıl kule, kulelerin canını azaltıyoruz onu hiç bilmiyorum. Oha ölüyorum. Ölüyorum. Öldürdüm. Ne yapacağım? Çok zor. Has. Gelme. Öldürürüm ama bu güçsüz. dört seviye yani. Bunu da öldürdüm. O bir seviye ne zaman olacağım? Bu ne yerdekiler? Aa bunlar saldırıyor. Oha bu sefer şimdiden yediniz. Şimdi gideyim onların kalesine. Ha, ha. Oh. Burası çok zor. Ne yaptın lan bana? Ne yaptınız? Ölüyorum. Çok güçlü bunlar. Korkak kaçıyor ya. Öldürdüm. Öldürdüm. Bunu da öldürürüm. Ölüyor. Öldürdüm. Çok zordu. Şimdi onların kulesini kırmak amacımız ama çok o neydi? Şimdi hayır. Yeni mi geldi bu? Bundan nefret ediyorum. Geliyor. Yardım et. Yardım et. Hayır bu kırılıyor olamaz. Öldürdüm. Ben bunu öldürdüm. Bundan canı aldı az önce bizim adam. Yüksek gitti. Yüksek gidiyor. Oh canım doldu. Burada can dolduruyoruz. Ben burada üst gol atma zamanı. Gol mü? Oğlum futbol oynuyoruz biz.
Çok iyi. Herhalde e, biz öyle evet. E, bizim kulede canı azalıyor. Şunlar e, çerez ya bunlar. Çok gitsizler. İki vuruyor. Bize üç tane vurabiliyor. Oy bize işte boss, bize bu gelmeli. Haha. Ama öldün. Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? <laughs> Dövüyor arkadaşlar. Bunu da öldürdü. Şimdi şurada yedi seviye şey var. Bu da bize vuruyor ama işlemez. Şimdi bu da çok basit. Ne yapacağız şimdi? Şimdi görürsün sen. Buraya bölgelere gidecek. Charizard geldi. Ne yapacağım? Bunları şeyde mi öldüreceğim? Kıracağım. Nasıl kırıyoruz? Nasıl? Ne yapacağız burada? Ee, basket mi atacağız oğlum? Nasıl atıyoruz basketi? Anladım. Ve kazandık arkadaşlar. Çok iyi bir mücadeleyi başardık. Çok güzel oynadık. Ama bu da ilk turumuz. Gördüğünüz gibi altı yüz otuz iki yüz kırk sekiz kazandık. Şimdi tekrar oyun. Ben sıfır. Adamlar olsa ne yapacaktık? Şimdi te yere tura başlayacağız. Buradan nasıl çıkıyor? Yanlışa basmışım. Tamam. Oluyor. Baby. Şimdi iki görev tamamlanmış. Kapatıyoruz. Tekrar başlıyoruz. Evet. Evet. Çok iyi bir mücadeleye başladık. Ve benim de çok şey olmasa adamlara çiğ dedik yani. Çok basit. Şimdi artık öğrendiğim için yo güzel bir şeyler yapabileceğim. dokuz kişiyiz. Hadi beyler. E, yapabiliriz. Yapmamak için bir sebep yok. Pikachu mu seçsem? Yoksa şey mi seçsem? Bunu da mı alabiliyorsun? Bu bende değil ki açık. Bende tek şunlar ikisi var. Bunlar ikisi de e, video şeyi baş, şey başında veriyor. E, bu sefer ben de bu sefer Pikachu'yu denemek istiyorum. En sevdiğim Pokemon'lardan. Şunu değil alabiliyor muyuz? En sevdiğim Pokemon'lardan biri olduğu için Pikachu'yu alıyorum. Bu, bu serinin devamı gelecek. Oyunu ben çok sev sevdim çünkü. Ee, siz de eminim seversiniz oyunu. Benimle birlikte oynamak isterseniz ben alırım belki bazılarınızı. Onunla birlikte video çekebilirim. O yüzden videoyu bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bayramda çok video gelmeyecek. Bu arada herkesin bayramı mübarek olsun. Ee, yani, siz her yere gittiğiniz için ilk birkaç günü yoktum ortada. Çünkü bir yere gitmişsinizdir. Yani bayramlaşmaya akrabalarınıza gitmişsinizdir. Bu yüzden ben de video atmadım kaçırırsınız diye. Ama artık e, gelmişsinizdir. E, tüm herkese gitmişsinizdir. Zaten ben bayramın ilk, ilk iki günü yoktum. Ben de eş gitmiştim.
O yüzden video atamamıştım. Şimdi ben ilk başlarda bu şeye bastım. Şimdi bir atalım. Bir. Dört sayıyı kazandırdık. Takıma çok güzel. Şunu at. Şunu da at. Adamsın. Arkamdaki bana yardıma geldi. Gitti geri ya. Oha oğlum ne yapacağım ben? Attım. Sona da. Hadi beyler. Hadi bey. Hadi. Alt tarafı ikisi. Öldürdük. Biri öldü. Gök turlası. Gök gürültülemesi. Ha. Attı. Üçlü sayı daha. Bir tane daha şunu at. Şunu öldürdük. Çok güzel. Çok ilerliyoruz. Çok güzel ilerliyoruz. Şunu at. Öldü. Şimdi şunlardan sekiz daha gelecek. Evet, sekiz daha geldi. kırk kaldı. Yarısını azalttık beyler. Sen de at. Kaç attın? yedi attın. Güzel. Oh, çok güzel ilerliyoruz. Oh, ben alamamışım. Şimdi birileri gelse de onlara göstersin. Heh, orada birileri. O sen burada mısın? Şunu öldür. Öldürdük. Ha, bu ne? O altın mı ne yani? Merak ettim cidden. Birisi daha öldü. Yıldırım. Çok güzel. Bunu da atayım ben. Hop sekiz daha. Kimse yok mu? Kimse kalmadı. Şimdi bunlar da oldu oldu oldu. Evet öldüler. Şimdi bunu da öldürelim. Bu tur bitince videonun yavaştan sonuna geliriz arkadaşlar. Buradaki şey yok oldu. Ne oldu buradaki şey? Kırıldı mı yoksa? Evet kırılmış. Çok güzel. Diğer turda fena adamları öldürmüştüm. Onlar elli tane kalmıştı. Öldü. Ah be. Öldüm arkadaşlar. Hadi beyler. Yaparız diye düşünüyorum. Evet. Arkadaşlar oyun hakkında bana bilgi vermeyi unutmayın yorumlardan. Ben çok iyi bilmiyorum çünkü. Keşke bilebilsem de. Şunu da bırak. Heh, sekiz sayı daha. Şuradan beş tane geliyor buradan. Su öldürelim. Çok güçlü olduğum için bayılttım az önce. Bu adam e, Pokemon'ların üstünde yazıyor kaç tane sayı olduğunu. Oy, üç tane var. Bu da at. Öldü. Üçü de aldık. Onu da kırdık. Hadi beyler hadi gidiyoruz. Burada yedi tane var. Oh. Bu kullanacağım da. Şunu da öldür. Öldü bu da. Şimdi şu onu da koyayım. Koydum. Hop hop. Bu, bu bir hızlanma bölgesi. Hayır, geliyor olamaz. Çok güçlüler. Ama biz yeneriz diye düşünüyorum. Hadi. O, o da üç kişiler, sıkıntı o ya.
Sen almıyorum ya. Öldü. On bir tane var, koyayım. Koydum. On bir tane daha. Bu ne şimdi? Bir şey doluyor orada ama neyse. Buralarda çok kötü oluyor şey. Yolları kullan. Bunu da kullan. Öldü. Hayır. Bir sürü kişi geldi. Olamaz. İkisi öldü. Şimdi sıra sende. Öldür. Öldü. <laughs> Çok güzel. Şimdi şunları atalım. Bölgeleri. Oğlum bu ne? Ne yaptın sen? Öldü. Olamaz. Kanki ölme. Hani işte öldü. Ben niye bu kadar ölüyorum? Ya. Geri oldum. Koş Pika. Koş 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 koş. Orada bir şey var, onu öldür. Kolay bunlar. Ben, benim gücüm acaba levelim bitti mi? on bir aynen değil mi? Evet on bir. iki oldum. Ne güzel. Level yapıyorum. Bu da öldü. üç de bu da yedi oldu. Bu benim, evet. Burada şey var. Bir şey yok. Ve şunu da al. Gidiyoruz geri. Evet. Nerede bunlar yeri? Sadece bir şey kalmış onların. Ve bende de on tane var. Ben de çok güzel yaparım. Bunu da al. Hadi gidiyoruz. Koymaya gidelim. Şurada dört tane şey varmış. Onu öldür öldür öldür. Öldürdüm. Ve koyuyorum. Koyuyorum. Bitiyor bu tur. Bitiyor bu tur. Bitti mi? on yedi sayı olduk. Ve aldım. Yok bu tur. Ev, herhalde bu sayısız. Knockout. <laughs> Şimdi şunu öldür. Öldürdüm bunu da. Sen de öl. Öl öl. Ultra'yı aç. Öl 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 öl. Şimdi şunları koymam lazım. Koydum. Oy çok güzel. Ve kazandık. Arkadaşlar ikinci turu da kazandık. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Kendi gördüğünüz gibi en üstte Everi on yazarak kendim görüyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.